Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Sunucunun bitmesine 4 gün kala bir sürü atraksiyon, bir sürü heyecan ve bir sürü savaş. Minas Tirith alındı. Dün gece burada gördüğünüz Durweit Laur alındı. Ve aynı gece Enedwaith alındı. Hatta yetseydi aşağıdaki Andras Kalesi alınacaktı ama zaman yetmediği için bir gece 4 kaleyi almış olacaktık. Osgiliath da alınabilirdi aynı gün içinde ama bunu ayarlayamadık diyelim. Şu an için biliyorsunuz ki sunucuda Rohan, Arnor ve Mordor müttefikliği söz konusuydu ve bunlar birbirlerine düştü diyelim. Şu anda durumun gidişatı nedir bilmiyoruz. Biliyorsunuz sunucu kapanacak. Şöyle baktığımız zaman şurada 3 gün kaldı yazılıyor. 3 gün sonra da bir iki gün süresi var. Daha yüzük alınmadı. Bunlar hep kendi salaklıkları yüzünden, kendi işlerinde tutarsızlıkları yüzünden olan şeyler arkadaşlar. Ne yazık ki daha beter olsunlar diyoruz. İnşallah hiç yüzüğü alamazlar. İnşallah birbirlerine hep düşerler. Koca sezon böyle boşa geçmiş olur. Yani mümkünse böyle olmasını diliyorum. Çünkü amaçları doğrultusunda değil de ego savaşı gibi diyelim. Böyle kendi işlerinde cins cins şeyler yaptılar ne yazık ki. O yüzden kaybetmeye mahkumlar. Oyunu amacına göre oynamak gerekiyorken bu amaçlardan çıkıp ego savaşı, işte biz daha güçlüyüz gibisinden mücadele vererek, biliyorsunuz geçtiğimiz videolarda şurada bir Lamedon'da sıkıştık kaldı. Şimdi 1, 2, 3, 4 burada alınıyor şu an, 5, 6, 7 ve 3 gün kala daha ne kadar toprak alırsak ona mücadele vereceğiz. Yani biz ödül peşinde değiliz ama sadece hala ölmedik, buradayız. İstediğimizi istediğimiz anda yaparız. Tekrardan gücümüzü kasar. Tekrardan size direnir ve savaşırız demeye getirdik. Umarım bunları da anlamışlardır. Yani anlamak zorundalar zaten. Çünkü yaptıkları şeyler doğru olan şeyler değildi ne yazık ki. Ama kendileri bilir. Bizim kaybedecek bir şeyimiz zaten yoktu ve tekrardan kalktık ayağa ve tekrardan bir mücadele içerisindeyiz. Gidişata göre ne olur bilmiyorum ama bilgilendirme videoları zaten sizlere paylaşıyorum ama sunucumuzla ilgili de akıbetleri paylaşıyorum biliyorsunuz. Bitik olduğumuzu, bu sezonda bir şeylerden vazgeçtiğimizi belirtmiştik ama şu an için şartlar değişti. Belki Belfalas, Dorennel, Pelagril bile alınabilir yani. Bir günde 5 toprak alınıyorsa, 5-4 kale alınıyorsa bunlar da alınabilir. Yani şu Andrast dün gece alınmış olsaydı şayet arkadaşlar, Andrast dün gece alınmış olsaydı biz toplamda 1, 2, 3 4 4'e yakın kale almış olacaktık. Ama problem değil. Bu bizim için sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şu ana kadar her şeyi dilediğimiz gibi yaptık zaten. Harabeleri doğru kullanarak, fortlardan bile zaman kazanarak hızlı hızlı ilerleme kat ediyoruz arkadaşlar. Şu anda amaçsız değiliz. Dediğim gibi gücümüzü ortaya koyduk. Gondor her zaman güçlüdür. Yüzük gücümüz 5K'lardaydı, 3K'lardaydı. Şu anda tekrardan yükselttik ve tekrardan üretimimizi yükselttik. Yani burada en basit örneği olarak bu şahıs oyunda da dile getirmiş olduğumuz en güçlü oyunculardan biri hemen hemen. Stratejik olarak mantıklı oynayan bir adam. Güçlü olarak demeyeyim de. Çünkü kendi itemleri doğrultusunda birçoğundan artık ikinci sezon sonunda olduğumuz için aynı itemler gözüküyor. Yani tekrardan 4K, 3K yüzük gücünden çıkıp 35-36K'lara çıkabiliyor. Şu an için onların amaçları yüzüğü almak. Eğer yüzüğü alamazsalar bizden bir farkları kalmayacak. Kimseden bir farkı kalmayacak. İnşallah yüzüğü Rohan alamaz. Umarım Mordor alır. Umarım Arnor alır. Ben Arnor'un da alma taraftarı değilim. Onlar da boş beleş adamlar. Sezonun başında 2 tane 3 tane toprakları vardı. Direnmeye çalışıyorlardı. Kendi işlerinde bir müttefiklik sağlayıp buradan boş boş arazilere sahip oldular. Güçsüz olduklarını buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda sözlerimin ağır olduğunu farkındayım. Çünkü bütün bir sezonun özetini sizlere geçtim. Bütün bir sezon boyunca yapılan saçmalıkları da sizlere anlattım. Bildiğiniz üzere yaptıkları şeylerin doğru olmadığını savunuyorum. 2 gün içinde, 3 gün içinde ne kadar iteleyebilirsem açık açık iteleyeceğim. Umarım başa çıkabilirsiniz. Umarım karşımıza çıkarsınız. Gördüğünüz gibi durmadan deli dana gibi ilerliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.